Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız? Yine ekmek yapacağız. Ekmeğimiz bitti.
Ekmek.
Hava soğuk, yağışlı değil mi anneciğim?
Evet.
Tekrar geçen köy ekmeği yapmıştık borcamda. Şimdi de yalvaç ekmeği yapacağız.
Evet.
Bu da köy ekmeği.
Yavaş mı?
Tabii köy ekmeğinin çok çeşidi var arkadaşlar.
Yavaş yavaş ekmeği.
Ben de Yalvaçlıyım, Isparta Yalvaç ve oranın ekmeği gibi.
Yavaş yavaş ekmeği.
Oranın inşallah tam tam olacak inşallah aynısı. Tıpkısının aynısını demesek de bakalım sonucu beraber göreceğiz.
Arkadaşlar.
4 hemen yapıma geçelim anneciğim.
Arkadaşlar.
Bir dakika anneciğim sayayım da. 4 su bardağı unum var arkadaşlar. 4 su bardağı unumu, bir paket Hindistan maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Hemen karıştıralım. Söyle anneciğim. Ne söyleyeceksin?
Biliyor musunuz benim özel güçlerim var. Tabii o videoda tekrar.
Tamam anneciğim.
Bakın. Video bot dedim mi hemen güçlerim geliyor.
Evet, Yusuf'un da çok oyun videoları vardı. Ben bu kanalı aslında Yusuf için açmıştım. Sonra biraz yemek, gezi ama oğlumun kanalını ayırmaya karar verdim değil mi anneciğim? Ona da destek olursanız sevinirim.
Ah.
Anneciğim, ne yapıyorsun?
Annemi vurdum.
Ay çok mu acıdı? Acımadı anneciğim. Abartma lütfen.
Ah.
Güzelceden karıştırdık.
Videoya dönüş.
Hemen 1,5 su bardağı ılık sütüm. Ve burada da yarım su bardağı ılık suyum var. Yavaş yavaş ilave ederek karıştıralım. Bu başka ekmeklerden daha kolay arkadaşlar. Bunu sadece bir kere mayalandıracağım bir saat. Yani öncekinde tekrar yoğuruyorduk mayalandıktan sonra. Sonra tekrar dinlendiriyorduk, bekletiyorduk. Bunu sadece bir saat dinlendireceğim poğaça yapar gibi. Sonra hemen yapıma geçeceğim. Pişireceğiz. Karıştırabildiğim kadar karıştıracağım. Biraz sonra hemen yoğurma işlemime geçeceğim ellerimle. Biraz da suyumu yavaş yavaş. Yine tabii annemde gördüğüm gibi yoğurma işlemini yapıyorum. Biraz elimize yapışabilir hamur. Yumuşak olacak. Suyumu kontrol edelim de.
Bir 10 dakika kadar yoğuracağım arkadaşlar. Güzelce 5-10 dakika kıvamına göre. Tezgaha alıp da yoğurabilirsiniz arkadaşlar. İki elinizle. Elimiz hamurdan ayrılana kadar yoğuracağız arkadaşlar. Deminki yapışkanlığı elimize yapışması bitti arkadaşlar. Bu kıvamı alana kadar yoğuracağız. Elimiz hamurdan ayrılana kadar güzelce yoğuracağız. Bakın oldu sayılır. Hemen biraz daha yoğuracağım. Üstünü kapatıp ister kapakla ister streçle bir saat bekleyeceğiz. Bulunduğunuz ortam sıcaksa hamurumuz daha çabuk gelebilir.
Tamamdır arkadaşlar. Bu kıvamı alana kadar mutlaka yoğurun. Bakın artık elime yapışmıyor. Bu kıvamı alana kadar güzelce yoğuralım. Benimki tamamdır. Üstünü hemen kapatalım. İsterseniz kaloriferin yanında da dinlendirebilirsiniz. Sıcak ortamda daha çabuk gelecektir hamurumuz. Çok güzel oldu, tamam. Hemen kapatıyorum ve bir saat kadar bekletiyorum. Üstünü de sarabilirsiniz bulunduğunuz ortam soğuksa. Hamurum çok güzel geldi arkadaşlar. Bu arada benim hamurum yaklaşık 1,5-2 saate yakın kadar kaldı. Dışarı çıkmak zorunda kaldım çünkü. Kaldığım için. Hatta hamurum gelmiş. Biraz da kendi kendine havasını almış yani. Geliyorum bebeğim. İşim var. Hemen hafif hafif gazını alalım arkadaşlar. Havasını tezgahıma un serdim. Hemen 4 eşit parçaya böleceğim. Kenarlarında da kalmasın arkadaşlar. Güzelce topladım. Tamam. Onun yardımına. 4 tane eşit parçaya. 3 mü demiştim ben? 4 tane yanlış söylemişim. 4 tane yapacağım arkadaşlar. Tam 4 tane ekmek yapacağım. 4 su bardağı unum vardı. Şimdi 4 parçaya eşit bir şekilde bölelim arkadaşlar.
Kral.
Yuvarlayalım. İster elimizle ister böyle.
Trafik tayfa. Trafik.
Anneciğim biraz yavaş olur musun? Niye bağırıyorsun sen?
Ama iş olabilir.
Hemen açmaya başlıyoruz.
Ekmeklerinizin çok büyük olmasını istiyorsanız arkadaşlar bu hamurdan 2 tane ekmek de yapabilirsiniz. 2 tane, 3 tane. Bu kadar yeter arkadaşlar. Çok inceltmiyoruz. Hemen yağlı kağıt serilmiş tepsime bırakıyorum. Yusuf da acaba ne yapıyor tak tak? Anneciğim ne yapıyorsun tak tak? Fırına vereceğim arkadaşlar. Diğer ikisini su yapacağım arkadaşlar. Beraber deneyelim. Bakalım fark olacak mı? Bu arada fırınımızı ısıtıyoruz arkadaşlar. Hemen diğerlerini de açıp hemen. Çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Herkesin fırın ayarı farklı olabilir. Başında bekleyelim. Unutmayalım. 10 dakikada, 8 dakikada, bazen 15 dakikada sürebilir tabii fırınımıza göre. Ekmeğimin bir tanesini fırına verdim arkadaşlar. Ve diğerlerini açmaya devam ediyorum. Bu arada fırınım 230 derecede ısınmıştı. Ve 230 derecede pişiyor arkadaşlar. Ekmeklerim pişerken arkadaşlar diğer yaptıklarımızın üstünü mutlaka örtelim. Üçüncü ekmeğimi de tepsiye aldım arkadaşlar. İkisini ıslatmadan pişirdim. İkisini de ıslatıp pişireceğim arkadaşlar üzerine. Şöyle de böyle ıslatırdık. Bakalım bir fark olacak mı? Hafif hafif suluyoruz. Ortasını bir tane delik açıyoruz. Bu da tamam. Ekmeklerimizin hepsi pişti arkadaşlar. Mutlaka örtelim üstünü. Ben örttüm. Sıcakken hemen sofra bezimi alıp örttüm. Susam etmeyi unutmuşum. <laughs> Sonradan yaptım. Tabii sonradan pek olmadı. Siz yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar bakın. Bu ikisi suladığım ekmek. Bu ikisi sulamadan yaptığım ekmek. Suladıklarım daha güzel oldu. Mutlaka siz de üstünü hafif sulayın arkadaşlar. Biraz soğusun. Birazdan tadına bakacağım.
Ekmeklerimiz dinlendi arkadaşlar. Aslında sıcakken bir tereyağı, bir bal, oh çok güzel olurdu. Ama fırsat bulup yapamadım.
Yani bal yok mu?
Bakın. Var anneciğim de sıcakken böyle tereyağı. Dışı çıtır çıtır. Anneciğim yapma. Yapılır mı öyle? İçi yumuşacık beraber böyle yapın. Anneciğim yapma. Bakın çok güzel.
Evet.
Tabii beraber bakıyoruz içine. Bakmak ister misin anneciğim tadına?
Bak.
Bakın arkadaşlar çok güzel pişti.
Ben de bakayım bir.
Ama mutlaka üstünü sulayalım arkadaşlar. Suladıklarım daha güzel oldu. Daha sarı. Bir de sulamadığıma bakalım. Tabii bunlar da yumuşak. Güzel bakın.
Anne ben de baktım.
Aynı köy ekmeği bizim yalvaç ekmeğimiz gibi oldu. Bir dakika anneciğim vereceğim. Arkadaşlar içini göstereyim. Sen de tadına bak tamam mı anne bebeğim? Bakın arkadaşlar.
Ben de bakayım.
Çok güzel oldu.
Evet.
Ha? Kendi ekmeğimizi kendimiz yapabiliriz hem de.
Yumuşak.
Değil mi?
Evet.
Biz de çıkmıyoruz hiç dışarı. Bakın arkadaşlar.
Yakın işte çıkmayı.
Çok güzel.
Bir haftaya kadar dışarıya çıkmıyoruz. Sadece babam çıkıyor.
Tadına bakacak mısın bebeğim?
Çünkü evet.
Tamam bak.
Çünkü babama yatak yok.
Bak bakalım tadına. Çorbandan beraber ben de bakayım.
Bunun tadı güzel.
Nasıl?
Annem ekmeğine 1 puan. Ya da bunu da puan kanka. Ekmeğe 1 puan.
Hı.
Bakalım bunun ne puan?
Çorbayı önceden yapmıştım. Anneciğim ekmeğinden 7'ye kattım ben sana çorbayı.
3 puan. Buna 1, buna 3.
Ekmeğime? Hayır, ekmeğime 8, 9, 10. <laughs>
Oha. Ama buna 9, buna 10.
Neyse arkadaşlar. Hı. Mutlaka siz de yapın arkadaşlar. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.
Bugün çok yumuşak.
Hı hı. Yani anneciğim. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Bakın hamburger gibi atılıyor.
<laughs> Yusuf da test yaptı. İyi anneciğim.
Arkadaşlar ben